Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma, hayatıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Uzunca bir aradan sonra tekrardan çok şükür ki karşınızdayım. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bana yorum yazan, mesaj atanlarınız çok oldu. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Tekrardan yeni bir video gelsin. Temizlik videoları çok sevildi çünkü tarafınızdan. Yeni bir video gelsin diye çok yorum yazanlarınız oldu. Ama maalesef ki biz biraz zorlu bir süreçten geçtik ve video çekmem bir aydır imkansıza yakındı neredeyse. 2 Ekim günü babamlardan bir telefon aldım. Babaannem gece 4'te düşmüş, maalesef ki dengesini kuramamış ve düşmüş. Düştüğü anda da ne yazık ki kalçasını kırdı. Malum yaş da var, hepimiz çok korktuk. Hastane süreçlerimiz oldu. Ve ameliyat dendi. Bütün doktorlardan onay çıktı ve ameliyat olması gerekti. Ameliyat süreci, yoğun bakım süreci ve hastane süreçleri derken çok şükür ki şu an evde ve iyi durumda. Yani daha doğrusu evde dediğim amcamların yanında ve orada kalıyor. Biraz zorlu bir süreçten geçtik açıkçası. Buna da şükür diyelim. Çok korktuk gerçekten. Rabbim sevdiklerimize, ailemize sağlık, sıhhat versin. Gerçekten çok zor bir süreçti hepimiz için. Bu şekildeydi. Buradan da ufak bir bilgilendirme yapmak istedim. Ve ne zamandır da video çekmediğim için bir video paylaşmak istedim açıkçası. Şimdi de mutfağa geçtim. Biliyorsunuz ki burası artık benim böyle paket açılımı, işte kargo açılımı, alışveriş videolarını paylaştığım yer. Artık hepimiz bunu biliyoruz. Ve ben de hazır böyle kahve yapmışken dün Elsi'den alışveriş yaptık. Hem ihtiyaç hem böyle istediklerimi aldığım bir alışveriş oldu. Onları size şimdi göstermek istiyorum. Hem böyle alışveriş videolarını da çok seviyorsunuz. Bana yazan arkadaşlar oluyor. Hem de temizlik videolarını çok seviyorsunuz. Temizlik videoları da yakında gelir diye düşünüyorum. Çünkü şu an sürecimiz biraz daha böyle yoluna oturuyor gibi. Amcamlara gidip geliyoruz. Hani orada görüyoruz babaannemi. İşte sonrasında zaten hani git gel çok da böyle video çekecek enerjiyi insan kendisinde bulamıyor. Bugün hazır o enerjiyi yakalamışken ben de böyle videoyu başlatmak istedim. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. İlk önce Atlas'a aldıklarımla başlayacağım. Hazırsanız videoyu başlatıyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.
Şöyle Atlas'ın ihtiyaç alışverişlerini aldığımız poşet. İlk önce bunlarla başlayalım istedim. Şöyle 3 tane atlet aldık. Açıkçası ben renkli tercih ediyorum genelde, böyle üçlü renkli olanları. Ama Elsie'de onlar yoktu. O yüzden böyle krem olanları tercih ettik. Bunun 3 tane olarak fiyatı 299 TL idi Elsie'lerde. Ben Elsie'ninkileri daha çok beğeniyorum. Ebebek'te de baktık ama onları çok beğenmedim açıkçası. Bu arada Atlas'ın eşyalarını göstereceğiz diye Atlas da yanıma geldi böyle. Üçlü boxer aldım. Onlar da 229 TL civarındaydı. Böyle Atlas'ınkiler gerçekten ihtiyaç alışverişi oldu. Bir de göster bakalım, sen göster. Evet teyzeleri, Atlas bir de böyle uyku tulumu aldık. Biz yani uzunca bir süredir uyku tulumu kullanıyoruz zaten. Doğduktan sonra almıştık. Sanırım 1 yaşında falan da uyku tulumu kullanmaya başladığımızda. Atlas şu anda 4 yaşında. 4 senedir gayet rahatlıkla kullanıyoruz. Bu aldığımız 5-6 yaş olan, evde zaten şu an halihazırda kullandığımız var. Ama bunu da yedek olarak aldık. Çünkü kışın birini çıkartıp kurutması biraz zor oluyor açıkçası. Böyle iki tane dönüşümlü olarak giydiriyorum ben. Böyle bu şekilde 5-6 yaş böyle büyükçene aldım. Rahat rahat giydiririm diye. Şimdi kendi aldıklarımı gösteriyorum. Dur anneciğim, onu ver buraya. Şöyle yapalım. Kendim de LC Home'dan alışveriş yaptım. Böyle çok istediğim parçalar, böyle aslında açıkçası çok kararsız kaldım bunları alırken. Çünkü birçok güzel ürün gelmişti ve hepsi gerçekten çok kaliteli ürünler. Böyle benim gibi böyle kahve köşesi yapmayı, sunum yapmayı, fincanları çok seviyorsanız gerçekten LC Home çok güzel şeyler üretiyor artık ve çok kaliteli ürünler üretiyor. Ben de böyle birkaç bir şey aldım. Bu arada uyku tulumlarının fiyatını söylemeyi unutmayayım. O da 799 TL'ydi şu anda. Geçen seneye nazaran gerçekten hani büyük bir zam gelmiş açıkçası. Şimdi benim aldıklarımı gösteriyorum. Bu arada ben bildiğiniz kupa, kahve fincanı aşığım. Söyle anneciğim.
Ben gösterebilir miyim?
Evet, Atlas göstersin teyzeleri. Bu arada ben kupa aşığıyım biliyorsunuz. Bunu da gerçekten çok uygun bir fiyatta bir züccaciyeden aldım burada. Çok böyle şık duruyor. Çok seviyorum bu tarz fincanları. Dur ben sana vereyim. Sen göster. Al göster bakalım. Ama düz çevir. Evet. Böyle bir tepsi aldım. Şu temayı çok seviyorum. Gerçekten böyle evlerin olduğu temayı çok seviyorum. Ve geçen sene de sanırım koleksiyonda böyle bir ürün vardı. Bunları böyle yılbaşı köşesi hazırlarken kullanacağım kahve köşemde. Bir tane böyle minik bir tepsi aldım.
Anne bak bana ne oldu?
Evet.
Aa.
Bir tane şöyle gene aynı temadan peçete aldım. Dur, bunu ben göstereyim, olur mu? Bir tane şu gerçekten geçen seneden beri favorilerimde. Şöyle yakından da göstereyim. Bakar mısınız? Netlemedi. Bir dakika. Evet, şimdi netledi. Şöyle üzerinde evlerin olduğu çok tatlı. Diğerinin de üstünde şöyle bir yazı var. Evet, netledik şimdi. Böyle bu şekilde. Tabakları da böyle yıldız detaylı. Dur anneciğim, düşürmeyelim. Böyle bu şekilde kahve fincanı aldım. Bunlar böyle üçlü olarak böyle kombinleyeceğim diye düşündüm. Bu şekildeydi. Göstereyim. Al bakalım, sen de peçeteni göster. Dur. Altından açılmış, bir dakika. Evet, böyle şöyle tedili bir peçete aldım. Bu peçete dediğim gibi geçen senenin koleksiyonunda da var. Diğeri de vardı. Bu da gene böyle geçen sene koleksiyonunda olan bir ürün. Bu tediler gene bu sene de çok moda gerçekten. Dur anneciğim. Göster böyle bardağı. Ben açarım sonra. Evet, böyle bir kupa aldım. Gene tedili. Dur tamam, sen göster bakalım. Ah. Evet. Bu da böyle. Çok netlemiyor. Şöyle yapalım. Evet, netledi. Çok tatlı değil mi? Bakar mısınız? Gene onları da aldığım peçeteyle kombinlerim diye düşündüm. Bu da, dur anneciğim bir dakika. Üçlü kurulama bezi. Böyle 3 tane var. Şöyle üzerinde ben daha açmadım. Bunları dün aldık bu arada. Şöyle bir tanesi gene böyle yakınlaştıralım, netlesin. Evet. Bir tane şöyle erkek, bir tane böyle kız ayıcık ve bir tanesi de düz böyle lacivert. Ben kahve köşeme böyle bir ray aldım askılık. Uzunca bir süredir zaten favorilerimde ve aklımdaydı. Ona böyle asarım, o şekilde böyle orada bir köşe oluştururum diye düşündüm gene. Bunu da o yüzden aldım. Gerçekten çok tatlılardı. Bunun fiyatı, bunun etiketi var. 299 TL bu kurulama bezlerinin fiyatı.
Aldıklarım böyle bu şekildeydi. Bakmak isteyenleriniz olursa diye böyle paylaşmak istedim. Dediğim gibi aldıklarımın hepsi LC Home'dan. Bu arada şunu da belirteyim, herhangi bir reklam ve işbirliği yoktur. Sadece marka adı geçtiği için maalesef ki reklam oluyor. Ama hepsini kendi paramla parasını ödeyerek aldım. Böyle bu şekildeydi. O zaman ilerleyen dakikalarda tekrardan görüşürüz. Bu arada hazır çekime başlamışken rayı da göstereyim, bahsetmiştim. Böyle bu şekilde buraya böyle siyah bir ray aldım. Gerçekten hani çok hoşuma gitti. Şu görüntüyü çok seviyorum. Buradaki kupamı az önce kullandım, gördünüz zaten. Bunu böyle bu şekilde buraya monte ettik. Yapışkanlı bu arada. Herhangi bir delme işlemine gerek kalmıyor. Ve bu kahve köşemi de uzun zamandır zaten göstermiyorum. Böyle bu şekilde düzenledim. Bunları böyle Migros'tan aldım. Bu bal kabaklarını buraya böyle bu şekilde bir köşe yaptım. Böyle tepsi, kapsül kahvelerim ve böyle kaşıklarımı da bu şekilde buraya yerleştirdim. Bunları da bu arada geçen BİM'den aldım. Çok tatlılar, bakar mısınız? Böyle uçlarında meyveler var. Gerçekten böyle çok güzel duruyorlar. Bunları da böyle bu şekilde buraya koydum. Ve şu anda bal kabağı mevsimi olduğu için kahve köşemi de bu şekilde düzenledim. Bu arada buraya ufak bir ışık aldık. Bu hepinizin bildiği böyle yuvarlak dolap altlarına ya da dolap içlerine olabilecek ışıklardan buraya bir de aldım. Kahve köşemi bayağı düzenledim açıkçası video çekmiyorken. Şu anda çok belli olmayacaktır. Deneyelim. Aa, belli oldu. <laughs> Böyle bu şekilde iki tane ayarı var. Şöyle biraz daha az ya da çok olarak yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok uygun bir fiyata aldım ve buradan görünecek mi? Evet, göründü. Şöyle şuraya monte ettik. Buradan da yapabiliyorsunuz. Açıp kapatabiliyorsunuz ya da kumandadan kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle tekrardan açalım. Böyle çok ayrı bir hava kattığını düşünüyorum mutfağıma. Gerçekten çok da hoşuma gitti. Böyle sizlere de göstermek istedim. Eğer bakmak isteyenleriniz olursa hem ışığın hem de buradaki rayın linkini aşağıya bırakırım. Diğerleri zaten LC Home'dandı. Onları söylemiştim. Böyle bu şekilde. Videomun kapanışında kahve köşemden yapalım istedim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.